A L M ve P L M sistemleri arasındaki ilişki aslında bu slaytta nasıl kurgulanabileceğini bir örnek olarak gösterilmekte. Bu tek yöntem olmamakla birlikte e, iyi bir fikir verebileceğini düşünüyorum. Şimdi ilk başta aslında e, sistem üzerinde müşteri ihtiyaçları belirlenmekte ve müşteri ihtiyaçları belirlendiğinde bunlar bir list, gereksinim listesi olarak tutulabilmekte veya bunu talepli olarak tutulabilmekte diye düşünebilirsiniz. Tabi buradaki gereksinimlerin birçoğu karmaşık ve çok e, high level olabilir. Bunların özellikle çok kompleks olanlarını bir M B S C çözümü üzerinde, model bazlı sistem mühendisliği çözümü üzerinde modellememiz, S M L, U M L ve diğer e, işte sequence diyagramları vesaire ile bunları göstermemiz. Eğer farklı varyasyonlar ve opsiyonlar varsa, yani bir araba için düşünürseniz dizel ve benzinli gibi, otomatik cam, manuel cam gibi, otomatik klima, manuel klima gibi farklı konfigürasyonlar, bunların bir e, varyasyon grubu varsa bunların içinde de farklı bloklarla ilişkiler de kurularak hangi gereksinimlerin nasıl adresleneceğini ve e, fonksiyonel ve e, mantıksal e, modelin nasıl olacağını M B S içinde modelliyoruz. Daha sonrasında seçtiğimiz ürün konfigürasyonuna göre bir grubu aslında içinden alıp sistem seviyesinde bir gereksinim listesi oluşturuyoruz. Tabii ki bu gereksinimlerin çoğu e, müşteri ihtiyaçlarından veya ana gereksinimlerden geliyor. Bir kısmı burada yaptığımız modellemeden çıkan bazı belki sekanslerde veya e, fonksiyonların özelliklerinden geliyor olabilir. Bunlar listeleniyor. Bunların tabii ki yazılımsal tarafları e, yazılım modellemeleri olarak, U M L diyagram vesaire olarak da modelleniyor. Daha sonrasında burada eğer bir simülasyon çalıştırmamız gerekiyorsa, modelin nasıl çalışacağını görmemiz gerekiyorsa, mesela işte az önce verdiğimiz örnekten dizel bir kamyon, beş bin litre motoru olan, işte üzerinde belki elli ton yük olacağı durumda nasıl çalışacağını, sahada nasıl bir tepki vereceğini, bu araba çalışırken ne kadar e, mazot yakacağını, e, bazı parçanın ne kadar zamanda işte belki bozulacağını, kırılacağını bu simülasyonlarla öngörüyoruz. Burada daha hiçbir tasarım yapmadığımız için her şey konsept bazında ve dolayısıyla değişiklik yapmamız da çok kolay. Daha sonrasında bu gereksinimler ve bu yazılım modülleri üzerinden biz artık ürün ağacımızı, engineering B O M'umuzu ve bununla ilgili tabii ki yine opsiyon ve e, varyasyonları, bunun ileride nasıl bir e, üretim ağacı ve servis ağacının olacağı. Yani mesela bir örnek vermek gerekirse belki biz bu aracı topyekun üreteceğiz ama bu aracın motorunu dışarıdan alıyor olabiliriz. Dolayısıyla üretim tarafında biz bu motoru aslında montajını sadece yapacağız, motoru üretmeyeceğiz. Servis tarafında belki biz motorun işte pistonun içindeki bir parçayı değiştirmeyeceğiz, pistonu bir grup olarak değiştireceğiz. Tüm bu bilgileri de Windchill gibi bir P L M sistemi içinde tutuyoruz. Tabii ki bunun üç boyutlu tasarım tarafını Creo gibi üç boyutlu tasarım çözümüyle yapıp entegre ediyoruz. Yazılım tarafını bir işte R V N S benzeri bir çözümle veya işte Git Subversion'la yapıp yine e, ilişkilendiriyoruz. Mesela bu spesifik ürün konfigürasyonunda bu yazılım kodu gelir. Bu ürün üretim anında kullanılacak yazılımlar budur gibi. Ve biz aslında uçtan uca ürünün mekanik, elektrik, hidrolik ve diğer aksanlarını uçtan uca yönetmiş oluyoruz.
Tabii ki bunu yönetmek yetmiyor. Test ve validasyonlar yapmamız lazım. Mesela yaptığımız testlerde e, örnek veriyorum, bir müşteri ihtiyacı e, gerçekleştiriliyor mu? Veya bir sistem seviyesindeki gereksinim veya bir mühendislik B O M'undaki ürün ağacındaki bir parça e, doğru şekilde test ediliyor mu? Doğru şekilde çalışıyor mu? Bunları da uçtan uca test edeceğiz. Ve dolayısıyla A L M ile P L M sistemleri bu şekilde bir araya gelmiş olacak. Burada önemli olan bu sistemler arasında duplike olmayan veri transferini yapabilmek ve e, bir tarafta değişiklik olduğunda diğer tarafa bunu hızlı bir şekilde aktarabilmek.